Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Sahra'nın arasındaki bağ artık daha da kuvvetli hale geldi. Hira, Orhun ve kızını izlerken çok duygulanıyor ve Orhun'a tekrardan aşık oluyor. İç sesi gerçekleri anlat diyor ama davranışları öyle değil tabi. Sanırım Orhun'un ne tepki vereceğini bilemediğinden dolayı geri duruyor. Diğer yandan Aziz ve Elif çifti eskisinden daha da çok vakit geçiriyor. Akif amca sayesinde düğümler çözülüyor diyebiliriz. Akif amcanın dediklerine Aziz tek bir cümle bile kuramadı. Çünkü Elif'e aşık oldu ve kalbiyle gururu arasında savaş yaşıyor. Dizilerde genelde olduğu gibi başlarına kötü olaylar geldikçe birbirlerine bağlanacaklar. Onlar kötü olaylarla karşılaştıkça daha çok zaman geçirecekler. Yakın zamanda Elif veya Aziz düşmanları tarafından esir olabilir. Bence Hira ve Orhun'dan daha iyi bir çift olacaklarını düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında değerli düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki analiz videolarımızda görüşmek üzere.